75 yaşındaki Hatice Kocalar. 8 çocuk annesi, ilkokul mezunu, 1.50 boyunda bir kadın. 5 erkekten ikisini darp ettin sen dediler.
Çantasını koymuş para teklif oldular. Kanmadım. Almadım. Beni korkutmuşlar. Korkmadım. Korkmam. Alnım açık, başım dik. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Ben toprağımı savundum. Ben eğitim görmedim. Ben öğüt gördüm. Öğüt. Koca dağlar yol olur. Korumazsın yeşil ova çöl olur. At ölü, meydan kalı, yiğit ölü, şan kalı. Benim şanım kalsın bu toprağımı koruduğum için.
Helal sana, helal. Koca yürekli Anadolu kadını. Maden ocağının nasıl zarar vereceğini biliyor köyüne. Ağacı nasıl sıkı sahip çıkıyor toprağına. Para cezası verdiler bir de. O para cezasını da hep birlikte ödeyebiliriz diye düşünüyorum ben. Ona mı bırakacağız? Hatice anneye mi bırakacağız?